Kastamonu'nun Bozkurt ilçesindeyiz. Arama kurtarma helikopteriyle buraya geldik. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı 6 helikopter bölgede görev yapıyor. Hem Bartın, hem Kastamonu, hem de Sinop'ta. Bu helikopterde 3 pilot, 2 teknisyen ve 2 arama kurtarma teknisyeni görev yapıyor. Bakın yere uzanmış, işte geldi. Evet, bir kadın günlerdir, 2 gündür bulundukları yerde selin vurduğu evlerde kurtarılmayı bekliyorlardı. Ve mürettebat aşağıya indi. İşte tabii ki yaşadıkları acı, yaşadıkları şok. 2 gündür buradan kurtarılmayı bekliyorlardı ve şu anda ekipler ulaştı. Bu helikopterler Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağlı bir arama kurtarma helikopteriyle mahsur kalan bir kişi. Şu anda da bakın helikopterde bulunan doktor ilk müdahaleyi gerçekleştiriyor. İkinci kez teknisyen, arama kurtarma teknisyeni aşağıya doğru iniyor şimdi. Tabii aşağıda şu an için kaç kişi var bilmiyoruz. 6 kişi şu ana kadar hayatını kaybetti. Bakın evet, bir kişi daha helikoptere çıkarıldı. Gerçekten de inanılmaz bir görüntüye şahitlik ediyoruz. Mucizevi bir kurtuluş. Şu anda tabii ekipler soruyorlar. Aşağıda kalanlar var mı? Net rakamı öğrenmeye çalışıyorlar. Günlerdir burada zor coğrafyada, zor hava koşullarına göğüs gererek dağların en tepe noktalarındaki köylere ulaşarak inanılmaz bir kurtarma operasyonu yürütüyorlar burada. Çok sayıda kişi mahsur kalmıştı dün. Bakın aşağıları görüyorsunuz. Alt tarafı görüyorsunuz. Ahmet Akpolat aktarıyor. Araçlar, suya kapılmış araçlar, yıkılmış evler. Şu anda da güvenli bir noktaya iniş yapıyor helikopter. Bir boş alan, gördüğüm kadarıyla bir dere kenarı. Burada evet gelenler var. Gelenler var. Bir aile. Arkada yaşlı bir çifti duyuyorum. Evet. 2 gündür bekliyorlar burada. İnanılmaz bir görüntü. İnanılmaz bir görüntü, evet. 2, 4. Evet. Bir çocuk. Bir de çocuk. Şu anda Helikopter mürettebatı tarafından içeri alınıyorlar. Bakın. Aralarında yaşlı olanlar var. Bir çocuk görüyorum. Hatta iki çocuk. Şu anda güvenli bölgeye intikal ediyorlar. Evet. Gerçekten de dünkü görüntüler korkunçtu. Burada bu bölgede selle birlikte yıkılan evler var. O evleri gözlerinin önünde yıkılanlar büyük korku yaşadı. Çatılara çıkmışlardı. Çatılarda saatlerce kurtarılmayı beklediler. İşte yeni gelenler var. Halen gelmeyi bekliyorlar. İşte bekleyenler var. Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha geldi. Evet.